Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo.
Bugün arkadaşlar Minecraft karakterlerin gerçek yüzüne bakıyoruz. İlk olarak arkadaşlar
Kötü Kerem Komiser var. Elinde testeresi var ve bir kolu yok. Ondan sonra da Pennywise var.
ağzı yüzü kan.
Sonra Prenses
Pocahontas var ya. Ana ne kadar güzel la. Sonra korkunç öğretmen var. Bu öğretmen var ya çok korkunç.
Daha sonra arkadaşlar Slenderman var.
Şuna bakın ya. Umarım savaşmayız. Ama büyük ihtimal savaşacağız. Ben en iyisi her şeyimi hazır edeyim.
En sonunda arkadaşlar Knuckles var. Knuckles Sonic'in arkadaşı arkadaşlar. Çok güçlüdür kendisi ya.
Yani kendisi beni tek yumrukla indirebilecek güçte iyi ki düşman değerli, iyi ki iyi tarafta.
O zaman arkadaşlar başlayalım ama başlamadan önce sizler de hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olun şimdi ve tüm bildirimleri açıp videomuzu beğenin arkadaşlarım ya.
Sadece şunu yapacaksınız, kafa. Tabii ki de kafa atmayın arkadaşlar, sadece ufak nazik hafif bir like tuşuna basın. Prenses Pocahontas var la. Evet şunu ben farkındayım ve çok heyecanlıyım. Arkadaşlar eğer siz şu an şuradaki videoya bakın, şurada bir video çıktı. O videoyu izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Orada çünkü Prenses Pocahontas çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Ben aşık oldum sana sen. Aşık olmadın. Sen sırılsıklam aşık. Hayır değilim. Aşıksın.
Hayır değilim.
Kaplumbağa deden. Ne alaka ya?
Evet canım, ilk başta görmüş olduğun gibi kötü Kerem Komiser var ve silahlarımın hepsi kısmen hazır. Mermilerimizi falan dolduralım. Çünkü biliyorsun ki kötü Kerem Komiser'in elinde kocaman bir testere var.
Evet, o testere var ya, seni ikiye böler.
Hadi canım, ciddi misin?
Hayır.
Nasıl ciddi? Ciddi Allah.
Tamam, şu an acayip ciddi oldum.
Helal olsun sana. Arkadaşlar dikkatli miyiz?
Kerem komiser, kötü Kerem komiser teslim ol bak.
Ellerini yukarı kaldır ve testereyi hemen yere bırak, olur mu?
Seni yemem için mi geldim bakalım?
Hayır, onun için gelmedim. Teslim ol ve ellerini kaldır.
Ben onun yerine dişlerimi açıp seni yemek istiyorum.
Aa, geliyor geliyor arkadaşlar. Sıkalım şöyle. Al bakalım, al bakalım kötü Kerem komiser. Testere var bir de elinde arkadaşlar. Psikopatın yani, dikkatli olmalıyız. Al bakalım şöyle sana birazcık gününü gösterme vakti. Gel bakalım buraya. Al bakalım. Şöyle gününü göstereyim. Şunu yenebilir miyim?
Yenersin.
Aynen arkadaşlar, ben bunu yenebilirim. Çünkü bu ezik biri. Anladınız mı? Ezik bu. Bizi yenemez bu, tamam mı? Sen bizi yenebileceğini sanıyorsan yanılıyorsun, tamam mı kötü Kerem Komiser? Hop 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 da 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 dam. Şöyle birazcık Johnny, sen hiç yardım etme her zaman gibi.
Etmeyeceğim zaten, ben niye elimi süreyim ya?
Doğru, sen de haklısın yani, sen de haklısın. Şöyle arkadaşlar mermilerimizi doldurduk. Johnny çekil.
Ya izliyorum ya, izlemek ne mi suç?
İzle de izlemesine ama böyle izlenir mi Johnny'cim lütfen ya. Bak ben burada savaşıyorum, sen hiçbir şey yapmıyorsun zaten.
Hop bayağı combo darbesi. Al bakalım. Kötü Kerem komiseri yendik. Bakalım gerçek hayatta nasıl? Bakalım. Aa bu ne böyle arkadaşlar ya? Aa, bu nedir bu nedir ya? Görüyor musunuz şunu? Şu dişlere bakın arkadaşlar. Şu gözlere bakın. Şu şunlara bakın arkadaşlar ya. Ne kadar korkunç görüyor musunuz şunu?
Evet bu ne kadar korkunç ya.
Evet evet bayağı korkunç. Ürktüm yani. Aa, Pennywise bile daha yani iyi, bundan daha iyidir yani. Bu daha çok kanlı çıktı ya. Ben hemen Pennywise'a geçiyorum. Şimdi büyük ihtimal Pennywise bana saldıracak.
O yüzden biz önce davranmalıyız Johnny. İlk ben saldırmalıyım baba. İzle izle bak bak bak.
Hazır mısın?
Evet hadi vur onu.
Ama ne yapacağım? Vurmasa.
Vur vur o sana saldırır yoksa.
Harbi mi la? Ana saldırıyor zaten. Ana keşke önce ben... Aa, Prenses Pocahontas var. Birazcık güçlü olmam lazım. Gel lan buraya. Gel bakalım. Gel bakalım. Sana bir gününü gösterme vakti gelmiş bakalım aslan parçası ha. Ne diyorsun? Ben güçlüyüm. Çok güçlüyüm ben. Ben bayağı güçlüyümdür ha. Şöyle arkadaşlar durun çaktırma da hızlı bir şekilde yeneceğiz bunu. Gel bakalım gel gel. Seni bir güzel yeneyim. Bekle bekle. Gününü göstere göstereyim. Anam dur. Prenses Pocahontas'a gelmesin arkadaşlar. Bakın ne kadar güçlüyüm. Görüyor musun?
Oha ne kadar güçlü baksanıza prenses. Pocahontas görüyoruz bu ne kadar güçlüdür.
Evet o kadar güçlüyümdür ki yani.
Lan siz ne yapıyorsunuz? Siz gerizekalı mısınız ya?
Ulan sus sus sus. Sen konuşma, senin konuşma hakkın yok. Aa, nasıldım lan Johnny, iyi mi?
Bayağı iyiydin bence etkilemiş olabilirsin.
Evet Johnny, ben de etkilediğimi düşünüyorum. Yani hem de büyük bir oranda etkilediğimi düşünüyorum. Neyse bakalım Pennywise'ın gerçek yüzünü nasıl görelim. Bu ne lan? Bu, bu. Şu tipe bak ya. Şu palyaçonun tipine bak şuraya. Valla burası tiptir yani. Yani iyi ki yenmeyi başardım şimdi de. Bu tiple ben tövbe tövbe. Bu ne böyle ya arkadaş?
Bu aynı tavuk yumurtasına benziyor.
Johnny o nasıl benzetme la? Neyse yani Johnny sen nasıl görüyorsan öyledir. Arkadaşlar siz bunu nasıl görüyorsanız, neye benzetiyorsunuz? Ben en çok bunu süpürgeye benzetiyorum. Hem de bu samanlı süpürgeye. Şuna bak. Heh, bir de konuşuyor diyor. Burada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Etkilemeye çalışıyorum. Sen diyorsun orada laf atıyorsun. Hele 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 senin gidip pislik Pennywise.
Pislik Pennywise.
Neyse gel Johnny bu Pennywise'dan gidelim. Ve sırada arkadaşlar Pocahontas'ın yanına gidiyoruz. Sırada arkadaşlar Prenses Pocahontas var. Onun gerçek yüzüne bakıyoruz. Ne kadar güzel. Johnny gerçekte de çok güzel biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. O gün bakmıştık.
Evet ama daha bakıyoruz o zaman. Hazırsanız arkadaşlar açıyorum. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Hadi bakalım. Acaba nasıl bakıyorum? Oha! Arkadaşlar görüyor musunuz? Oha ne kadar da gerçek. Ana oyundakinin aynısı. Gerçek hayatta da böyle arkadaşlar görmüş olduk Prenses Pocahontas. Böyle gözüküyor. Çok güzel arkadaşlar.
Bu arada Johnny çok güzel. Evet müthiş. Tam da kardeşime göre la.
Lan Johnny sus sus. Görmüyor mu kim var? Sus la.
Ula tamam.
Biz en iyisi buradan gidelim ve diğer ekrana geçelim.
Ula sakin ol, utanma la.
En ezik öğrencim de gelmiş. En ezik iki öğrencim ne yapıyor bakalım burada?
Ulan biz senin öğrencin değiliz ki.
Evet yani ben de değil.
Bu bize niye öğrencim değil?
Bilmiyorum ki, bizimle bir derdi var herhalde bunun Tahdo.
Evet, yine derdim var. Sizi öldüreceğim.
Ulan, ulan yeter la. Yeter, sizinle savaşmaktan bıktım. Ana neyse, Pocahontas var arkadaşlar, kaybetmememiz gerekiyor. Sizler şu anda videomuzu hemen beğenin. Şu korkunç öğretmene yenilmeyelim ya. Bu kaç öğrenciyi dövüyor. O yüzden ona yenilmememiz lazım. Onu aksi taktiğine yenmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar bütün herkesten intikam alacağız. Al bakalım, al bakalım. Al bakalım. Tamamdır, bekle bekle gel bakalım. Birazcık da Star Wars kılıcımla, ışın kılıcımla seni mahvedeceğim. Gününü göstereceğim. Birazcık da bu alışta. La.
Yeter, sıra bende artık ya.
Sürekli yumrukluyorsun beni, al. Bakalım gerçek yüzü nasıl? Şu mermileri takalım arkadaşlarım, hazır olalım çünkü görüyorsunuz burada Slenderman var. Bakalım korkunç öğretmen. Ana bu ne? Ana korktum, şunu görmüyor. Bu ne böyle?
Evet la. Bakmıyorum bile, öyle düşün.
La Johnny bakmadan nasıl yorumluyorum? Bakacaksın. Ab, tamam bakmasak daha iyi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar korkunç öğretmen de gerçek. Bakın yaşlı hala arkadaşlar, görüyor, yaşlı zaten kendisi. Bakın baksanıza yaşlılığı görüyoruz mu? Bak bak nasıl gülüyor. Öğrencileri döverken nasıl gülüyor.
Onu en derin
hapishaneye yollayacağız Johnny ile.
Onu en derin hapishaneye yollayacağız.
Helal olsun sana Johnny. Helal olsun. Helal olsun. Neyse sıradaki sırada Slenderman var arkadaşlar. Slenderman. Hadi gel bakalım buraya. Seni bir güzel mahvedeyim. Gün Aa, geliyor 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 geliyor. Oo arkadaşlar Slenderman çok büyük. Şunun büyüklüğünü görüyor musunuz ya? Bununla savaşmak harbi zor olacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizin için savaşacağım bu korkunç büyük dev uzun yaratıkla. Yapacağımız hiçbir şey kalmadı artık. Al bakalım, böyle mermilerim bitene kadar ateş ediyorum. Birazcık daha birazcık daha birazcık daha, tamamdır. Çok gayet iyi. Johnny sen ne durumdasın?
Ben iyiyim vallahi, müthişim.
Tamamdır Johnny. Sen Pocahontas'ı koru, ben onu zaten korum da ekstradan korun olmamız.
Tamamdır. Tahdo tamam.
Lan niye gaza geliyorsun ya?
Bilmiyorum, gelesim geldi.
Tamam Johnny, sakin olman lazım. Sakin olursan bu işi daha rahat ve ve daha hızlı bir şekilde halledebiliriz. Tamam mı? Hadi bakalım, bunu da yeneceğiz, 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 yeneceğiz arkadaşlar. Çok az kaldı, yendik. Slenderman'ı da yenmeye başardık, görüyor musun Johnny?
Helal olsun sana be. Helal olsun.
Sağ ol Johnny, sağ ol. Bazen yapıyoruz böyle şeyler. Bir, bir, bir selfie çekineyim şöyle. Bakalım arkadaşlar Slenderman'ın gerçek yüzü nasıl arkadaşlar? Burada böyle arkadaşlar Slenderman'ın gerçek yüzünü göremezsek de arkadaşlar gerçek halini görüyoruz. Şunu görüyor musunuz şu korkunçluğu? Vay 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 seni gidi Slenderman. İnsanları korkutursun demek ki. Bundan sonra korkutamayacaksın çünkü biz varız. Johnny ve Tahdo değil mi Johnny?
Yani ben bir şey yapmayacağım ama olsun.
A- aynen doğru söylüyorsun ama yine de olsun Johnny. Ben seni de alıyorum çünkü sen benim dostumsun. Arkadaşlar sizleri de alıyorum. Sizler de müthişsiniz, harikasınız. Hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Her like'da da Pocahontas'la daha çok yakınlaşsın arkadaşlar. Hadi bak.
Ana Johnny görüyor musun lan? Ne kadar güzel la.
Ben mi? Ben güzelimdir evet.
Ulan sana demedim ki. Sana demedim. Neyse sıradakine geçiyoruz. Sırada Knuckles var. Sonic'in arkadaşı.
Arkadaşı da bu nasıl kınıklık ya? Pikselli kınıklıkla bu.
Neyse galiba arkadaşlar oyundayız da yani oyunda böyle gözüküyor. Bakalım gerçek hayatta nasıl gözüküyor. Bakalım. Oo.
O abim kızgın. Adam böyle tek yumrukla yumruğu kadar kafam vücudum var. Adam ben tek yumrukla indirir. Ana harbiden de o kadar la.
Arkadaşlar Knuckles'ı görüyorsunuz. Onun gerçek yüzü böyle.
Vallahi çok değişikmiş.
Arkadaşlar buradan hangisinin gerçek yüzünü beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Knuckles'ın mı? Slenderman'ın mı? Korkunç öğretmenin mi?
Prenses
Pocahontas'ın mı? Arkadaşlar kötü Kerem komiserim yoksa Pennywise'ın mı?
Sen hangisi? Ben kendimi seçiyorum. Ben de tabii ki de Prenses Pocahontas'ı seçiyorum arkadaşlar. <laughs>
O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm bildirimleri videomuzu beğenmeyi unutmasınlar dostlarım.
Adios amigo.